Sevgili komiserim, saygıdeğer hemşerilerim, sevgili memurlar, pek değerli jüri üyeleri, arkadaşlar, basın mensupları, dostlarım, Romalılar.
Kim?
İsmail Bey lütfen savunmamı bölmezseniz burada bir şey yapmaya çalışıyorum.
Çok özür diliyorum.
Sizin nezdinizde Hidayet suçlu olabilir. Öyle görünüyor olabilir. Elinizdeki tüm deliller onu gösteriyor olabilir. Yalnız esas soru şu. Bir müzik aleti bile çalamayan, geçin müzik aletini bir ıslık bile öttüremeyen biri nasıl oluyor da bir müzisyeni kaçırabiliyor?
Ha. Mecnun Bey müvekkilim doğru söylüyor. Yani belki de Hidayet'in hiçbir suçu yok. Yani şu elimde görmüş olduğunuz eter bence hepimize yeter.
Ne diyorsun İsmail abi?
Bilmiyorum ki vallahi. Sonuçta bu arkadan birisi yaklaşıp burnunu kapatmış olabilir ve sonuçta bu çok çabuk bayıltıyor.
Komiser bey, Hidayet kesinlikle suçsuzdur ve beraat etmesi gerekmektedir. Yani aleyhinde hiçbir delil yokken onu burada tutamazsınız. Onu burada tutmanız insan haklarına aykırıdır.
Evet.
Gençler, iyi güzel konuşuyorsunuz da burası mahkeme değil ki. <laughs> Ayrıca bu iş böyle olmaz. Gidin kendinize iyi bir avukat tutun bence.
Evet. Mantıklı o da şey. Mantıklı sonuçta.
Evet, aslında profesyonel biri. Bir saniye. Masumiyet karinesi, suçsuzluk ilkesi ve uluslararası hukuk terimi olan Presumption of Innocence. Suç kesinleşmediği sürece hiç kimsenin hükümlü sıfatıyla değerlendirilemeyeceğini ifade eden temel hukuk doktrinidir.
YB.
E ne oldu hani umut diyordun, bir şey diyordun.
Hiç işte beceremedik hiçbir şeyi.
Öyle düşünmeyin, yanlış düşünüyorsunuz. Bugün ne öğrendik diye düşüneceksiniz. Ne öğrendiniz bugün?
Oo başladı, derse başladı Allah aşkına sabahtan beri ders çalışıyoruz. Kafamın içinde şu anda 65 senelik kesintisiz eğitim var.
Bir şey diyeceğim, çorbaya düşelim mi?
Düşelim, at çorbasına girelim.
Gel benimle. At çorbası.
Ha.
Gel kız Leyliş.
Ben de içerim, ben de içerim.